Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu Resulullah. Ateist deistle evlenilir mi? Ateist bir yaratıcıya inanmayan, deist bir yaratıcı kabul eden ama o yaratıcının peygamber gönderdiğini, ona vahyettiğini kabul etmeyendir. Ateist Allah'ın varlığını kabul etmediği için İslam akaidine göre kâfir olarak vasıflandırılır. Deist vahyi kabul etmediği için emir ve yasakları, haram ve helalleri kabul etmez. Deist bir yaratıcı kabul ediyor da olsa o yaratıcıya dair vasıfları, ayeti, hesabı kabul etmez. Deist bir yaratıcı kabul ediyorum dese de zaten o yaratıcı Allah'tır diye net bir tanım da yapmaz. Velev ki Allah'ı kabul etse bile peygamberi ve vahyi kabul etmediği için deist de kafirdir. Mümtehine suresi onuncu ayetin beyanıyla Müslüman kadın ya da erkek ateist, deist, agnostik veya başka bir inançtan kafirle evlenemez. Mümtehine suresi onuncu ayeti şöyledir. Kafir kadınları nikahlarınız altında tutmayın. Velhamdülillah.